Nebil abi, Fenerbahçe Avrupa'da kaç puan toplar? Ona bakacağız.
Hadi toplayalım puanları.
Aston Villa evinde.
Vallahi en zor rakibi evinde olması hasebiyle de 1 puan yazarız bence.
Dinamo Zagreb deplasman.
Çok kötü hatıraları var Fenerbahçe'nin Dinamo Zagreb deplasmanında ama bu güçlü kadrosuyla bence 3 puandan aşağısı kabul edilemez.
Ferencvaros evinde.
Kesin 3 puan abi o artık yani bunu tartışmamamız lazım.
Victoria Pilsen deplasman.
Zorluk derecesi yüksek bir deplasman olarak sayabiliriz Victoria Pilsen'i ama ben gene de 3 puan alacak kadro kapasitesine sahip olduğunu düşünüyorum.
Nice evinde.
Nice Benfica eşleşmelerinden biliyoruz. Benfica rahat elemişti. Bence 3 puan alması lazım Fenerbahçe'nin.
Steaua Bükreş deplasman.
Steaua Bükreş'te bence 3 puan almalı.
Stuttgart evinde.
Stuttgart çok önemli bir oyuncusunu kaybetti. İyi bir takım. Burada bir kaza olabilir. Hani mağlubiyet anlamında söylemiyorum ama 3 puan almaz. 1 puana tamam.
Son olarak Brann deplasman.
1 puanı kabul edebilirim. Hadi 1 diyelim. 18 oldu mu? Süper abi. O zaman grup lider veya ikinci <laughs> oluyor yani. Lazio 19 puanla lider bitirmiş geçen sezonu. Peki sizce Fenerbahçe kaç puan toplar? Yorumlarınızı bekliyoruz.